Herkese merhabalar. Ayak ve tırnak mantarına ne iyi gelir sorusuna verilebilecek bir diğer cevap da bu yağdır arkadaşlar. Tırnaklarınız kaybolmadan tırnak rengi değişimini giderin, tırnak mantarına çözüm olsun ve aynı zamanda kısa sürede tırnak mantarından kurtulurken ayak kokusu, topuk çatlakları, burada kullanacağımız malzeme kekik arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı dolusu kekikten yararlanıyoruz. Tazesi ya da kurusu hiç fark etmez. Ben de kurusu olduğu için ben kurusuyla hazırlıyorum. Şimdi dolu dolu tepeleme olarak gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı ölçüsünde kekik ısıya dayanıklı porselen bir tabağın içerisine ekledim. Diğer taraftan burada tırnak mantarı için çok etki gösteren E vitamini deposu olan zeytinyağından yarım kahve fincanı ölçüsü bunu karışımın içerisine ekleyip iyice bir karıştırıyorum ve bir kenarda bunu tam yarım saat bekletiyorum. Yarım saat şimdi bunu yağın içerisinde beklettikten sonra on beş dakika kadar kaynayan suyun içerisinde bu e, kekik ve e, yağ karışımını bekletiyoruz. Ocağın altını kapattım on beş dakika. Su soğuduktan sonra içerisinden çıkarttım. yirmi dört saat bunu buzdolabında beklettim ve yirmi dört saat sonra oda ısısında kendi halinde çözülmesini bekledim ve akışkan kıvam elde edildikten sonra kekiği artık süzüyorum arkadaşlar. Birkaç zorlu aşamadan geçiyor olabilir, evet, ama damlası ile etki edecek. Tırnak üzerindeki o çizgiler vardır, tırnak mantarı sorunu vardır, ayak kaşıntısı vardır, ayak kokusu vardır. Bunu günde bir kere düzenli olarak her gün dilediğiniz kadar cildinize uygulayabilirsiniz. Bu şekilde bakın bir kulak çöpü yardımıyla yağa batırın ve bu şekilde tırnaklarınıza ve tırnaklarınızın alt kısımlarına uygulayın. Ayaklarınızdaki tırnaklara bu şekilde uygulayın, el tırnaklarına bu şekilde uygulayın. Ayak kokusu ve ayak mantarı için, hatta egzamalı bölgelerin kaşıntılarını gidermek için de parmağınızda masaj yaparak sürün. Geceden sabaha bekletin. Sabah kalktığınızda güzel bir yıkayıp, e, kurulayıp işlemi sonlandırabilirsiniz. Dediğim gibi düzenli olarak dilediğiniz kadar bu tarife olumlu sonuç alana kadar devam etmeniz çok iyi olacaktır. Ama kısa süre içerisinde e, gözle görülür bir fark elde ediliyor arkadaşlar. Dilerseniz internetten siz de bakıp araştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kimler uygulayacak bu tarifi? Beğen butonuna basıp ben uygulayacağım demeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.